Evet arkadaşlar, size Helsinki'den kar görüntülerini sunacağım. Yaklaşık bir haftadır çekiyorum. Bugün 21 Ocak 2021 ve Helsinki'nin merkezindeyim. Esplanade Parkı'nın sonunda. Arkada bayrak sallanan yerde belediye binası. Kar bugün biraz sıcaklık yükselince azıcık bir derecenin üzerine erimeye başladı ama yine kar yığınları dolu her tarafta. Arkamda da var. Belediyenin önünde de var. Özellikle belediyeci arkadaşlar için görüntülerim karla mücadelede çok işlerine yarayacaktır. Önce görüntüleri vereyim. En videonun sonunda da sonuna kadar seyredenler için ekstra bilgiler var. Buyurun görüntülerimize bir bakalım. Evet, belediye nerede diye sorduk. Şimdi devlet nerede diye karla mücadelede sorarsanız, evet, bu kar yığının arkasında ileride soldaki binanın karşıdaki bina. Meclis orada, soldaki binada milletvekillerinin ofisleri var. Evet, karşıda kamyon doldurdu kepçeyle. Kar gidiyor ve burada da kar yığını var, görüyorsunuz. Çok yüksek. Bunları böyle özellikle akşam saatlerinde gece taşıyorlar. Çünkü halk sokakta olmadığı zaman daha çok. Şimdi saat 20. Evet, sorarsınız belediye nerede diye bağırabilirsiniz. Türkiye'de olsa bağırırlar. Belediye de tam karşımızda. Belediyenin önünde de kar yığınları var. Evet, bayrak dalgalanıyor. Helsinki Belediyesi. Evet, şöyle bir dönelim. İleride İsveç bayrağı dalgalanıyor. Orada İsveç Büyükelçiliği. Aşağı tarafta da Cumhurbaşkanlığı binası var. Evet. Evet, kar yığınları burada. Beyaz Kilisenin önünde de gördüğünüz gibi. Bunlar da temizlenecek. Bakıyoruz şöyle. Evet. Şurada da ne görüyoruz? Yine kar yığınları var. Arka tarafta Başbakanlık binası. Yani öyle önce Başbakanlığın önünü veya işte belediyenin önünü temizleyelim yok. Herkesin sırayla. Karda 6 gündür, 5-6 gündür yağdı.
Evet, karda arabanın hali. Bu tramvay yolu. Ama arabanız karın altında böyle kalmış olabilir. Karda arabanın hali. Evet. Bu sokak yerden ısıtmalı ve kar buz yok, onu görüyorsun. Dönelim onun yan sokağına, buyurun. Burası <laughs> yerden ısıtmalı değil. Evet. Helsinki merkez tren istasyonunun önü ve kar yığınını görüyorsunuz. Yıkmışlar yolların kenarlarını ve hala daha buralardakiler temizlenmemiş. Bugün biraz yerler açıldı, kar erimeye başlayınca görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi burada da karı yığmışlar. Yine kamyonlarla götürülecek. Ve burası neresi? Finlandiya Savunma Bakanlığı'nın önü. Yani bakanlığın önü diye öncelik tanıma yok maalesef Finlandiya'da. Sırayla. Evet. Evet, burada damdan kar düşebilir işareti var. Buz da düşebilir. Onun için yolda yürürken buna dikkat etmeniz lazım. Bina yönetimleri sorumlular. Çatıyı temizleyecekler, buz düşmeyecek ve bu evlerin önündeki karları da onlar sorumlular. Caddede eğer birinin kafasına buz veya kar düşerse veya bir oldu Helsinki'de ölen de oldu. Bundan bina yönetimi sorumlu. Bina dedim mi birkaç tane apartmanın tek yönetimi var. Şehir merkezindeyiz şu anda Helsinki'de. Kar biraz erimeye başlasa da son şeyde kar yığınları böyle duruyor. Buralara park etmek mümkün değil. Evet. Evet. Kamyonumuz karı doldurdu. Gidiyor. Evet. Kar temizleme gördüğünüz gibi böyle yığmışlar. Evet. Belediye nerede dediğine bağırabilir millet. Bağırmaya gerek yok. Belediye tam arkada bayrak, Fin bayrağı dalgalanan bina. Tam merkez burası. Belediyenin önünde de kar yığınları var. Evet, Helsinki'nin tam merkezindeyiz.
Şöyle dönelim. Avis Amanda heykeli. Esplanade Parkı. Esplanade. Ve orada da kar yığınları var. Böyle dönüyoruz. Tam merkezdeyiz. Şöyle dönelim. Evet. Evet. Burada kar yığını ve karşıda belediye binası. Evet. Bu da bina yönetimlerinin küçük kepçesi. Bu kaldırımları temizlemek zorundalar bunlar. Bu o belediyenin işi değil. Belediye ana yolu temizliyor. Yolun kenarındaki karları. Bunlar da oraya yığıyorlar onları. Evet. Karları biriktirip karları oraya doldurup ondan sonra kasaya otomatik alıyor. Kar temizleme büyük masraf. Finlandiya'da. Yani bu en az 300-400 euro arası bir kasa karı sokaklardan temizlemek. Evet. Evet. Burada da yığılmış alınacak. Evet, burası Esplanade Parkı ve burada da kar yığınları var. Bunlar kamyonlardan alınacak. Kar yığınları her yerde. Bunları gelip kepçeyle doldurup alıyorlar kamyonlar. Evet. Sürücülerin en büyük derdi kar temizlemek. Evet. Kenarlara yığılmış karlar. Arabalar karlar altında.
Burada çok yönlü adam var. Araba hem sürüyor hem de arkasına taşıyor. Buz tutmuş. Arabaların çıkması çok zor. Mecbur kürekle karı taşıyor ve çıkması için açıyor. Evet. Burası yerden ısıtmalı olduğu için burada kar yok. Helsinki merkezdeyiz. Ben öbür sokaklarda göstermiştim. Evet, görüntülerde de gördüğünüz gibi şehir merkezindeki karlar kamyonlarla taşınıyor. Ama önce büyük büyük bir kar yığını oluşturuluyor. Oradan toplandıktan sonra taşınıyor. Ve gece özellikle yarısı kar temizlemeleri daha fazla. Sabaha karşı sesler işitirsiniz evinizin önünde. Çalışıyordur belediye, yolları temizliyorlardır. Finlandiya'da valilik olmadığı için belediyeler bütün şehirden sorumlular. Yok, ana yolları belediyeler temizliyor. Evlerinizin önünü, binalarınızın önünü veya binalardaki işte kar düşmesi, çatıların temizliği, bunlar bina yönetimlerinde. Burada bina yönetimi dediğim tek bina yönetimi değil, birkaç tane bina birleşip tek yönetimleri var bunların veya bunlara bakıyorlar. Sizden aldığı depozitlerle küçük kepçeler kiralanmıştır iş şey olarak veya bina yönetiminde olabilir böyle küçük aletleri. Bunları temizliyorlar. Binanın ana avlusundaki karı sokağın kenarına atıp oradan da belediye gelip büyük kamyonlarla alıp taşıttırıyor. Evet, karla mücadele de Finlandiya dünyada öncü ülkelerdendir. Kar yağışı olduğu zaman birçok ülkede havalanları kapansa da Finlandiya'da gene de kar zamanında da havalanları açıktır. İngilizler bunlara hayret ediyorlardır. Benim tavsiyem belediyecilerimize, ben 30 yıldır Finlandiya'da yaşıyorum ve belediyecilikle ilgili bilgim de var. Belediyede komisyonunda bulundum. İşte adaylığımız var. Birebir inceliyorum. Bu karla mücadelede bizim belediyelerimizin öğreneceği bazı şeyler var Finlilerden. Bu bakımdan ben şimdilik görüntüleri koydum ama tavsiyem şu, eğitim için bazı kişileri gönderip buralardan bilgi toplamak lazım. Tabii bu bakımdan bazı kişiler gelip de Türkiye'de seminer de verebilir. Ama bizde böyle pek uygulamalar görmüyorum ben. Gelenler de gezmek için geliyorlar. Bir örnek vereyim eskilerden ama biraz bir belediyemizden Gelip buradan işte yangın merdiveni falan filan alacaklarmış. Yangın merdiveni görmeye onunla ilgili kimse değil de o Finlandiya'ya gideceğiz diye başkaları gelmiş. Proje olduğu zaman herkes atlıyor ama işi bu şekilde değil de gerçekten bilimsel olarak yapmamız lazım. Benim de yaptığım burada sizlere görüntüleri sunuyorum. Daha da fazla bilgim var ama şimdilik siz bunları bir kenara yazın. Gördüğünüz gibi yani binadan kar birinin buz kafasına düşerdiğine işaretler var. Eğer buz ve kar çatıdan düşerse ve insan yaralanırsa ki bir kişi öldü, bundan bina yönetimi sorumlu, cezasını da onlar ödeyecekler. Çünkü evin önündeki karı, damları temiz tutmak bina yönetiminden işi, belediyede ana caddelerde. Ama gördüğünüz gibi belediye binasıymış, bakanlık binasıymış, başbakanlık binasıymış. Onlara öncelik öncelik olayı yok. Belediye elinden geldiği ölçüde ihaleyi verdiği şirket tarafından karları temizlettiriyor veya yolları kürüyorlar. Evet arkadaşlar, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla. Evet. Gece böyle seslerle uyanabilirsiniz.